Lekesiz bir bozuk. En arkadaki bir ikinci bozuk. En arkadaki ikinci bozuk. Lekesiz bir bozuk. Atını oturttur arkadaşım. En arkadaki arkadaşım. Dördüncü sıradaki Ahmet atını oturttur. Bir bozuk daha yazdım.
Holding yiyecek onlar.
Ahmet.
Baba diğeri de sen.
İkinci sıradaki atçı arkadaşım atını Rafan'la götür.
Ne ki? Ne ki? Ne ki?
Üçüncü sıradakini bir bozuk daha yazıyorsunuz.
Bu beşli mi?
İkinci sıradakini bir bozuk daha yazıyorsun. Atını oturttur arkadaşım.
Kısran gemi yok ağzında. Gemi
Çocuğum ama ikisini oynamadı.
Üçüncü sıradakini bir daha yazıyorsun. Üç bozuk oldu üçüncü sıradaki.
Dördüncü bozuk çıktı.
Bir daha oldu ikinci sıradaki. Atını oturttur.
Kaldırmıyor lan.
Üçer bozukla gidiyorsunuz. Dördüncü bozuk değil mi şimdi ikinci sıradaki? İkinci diskalifiye oldu. İkinci sıradaki arkadaşım.
Hangisi bu?
Çok iyi Engin. Atınla birlikte geliyorsun. Mustafa Gülfidan'ı çağır. Şöyle kenarda durma. Davulcular bir dakika. Dur baba dur.
Şu bozma itiraz ediyorsun. O zaman verin bayrağı. Verin bayrağı. Verin bayrağı. Olmaz, grubu verin. Ama kıstırıyorlar bak. Ama gelmiyor baksana kimse. Ha, gizli gizli çıkacaklar. Abi gelmiyor bak. Abi. Bak doğru. Bana adam. Ya bana Mustafa abi. Abi adam var bak.
Hak bu atın.
Haklı atın. Aynen.
Ama itiraz yapan adam varsa gelsin bu atı itiraz ediyor.
Ne diyorsun etmiyor mu? Söylesene.
Abi bu adamın üstünden konuşuyor. İtiraz eden adam başkaydı. Bunun üstünden konuşma ya.
Ya kardeşim niye bunun üstüne konuşuyorsun ben?
Yapıyorsunuz ya.
Allah Allah. Ben bu adamın üstüne etmiyorum ki.
Yapan kendi için.
Ya anladım ben kardeşim. Bunlar söylüyor. Bu geldi bana.
Osman abi verdi.
Hak bu atın kafa yormuyor.
Evet. Tamam. Tamam.
Ben de dedim tamam. Buraya gelen Kim söylüyor ona?
Sağ ol Yozgat. Sağ ol.
Bu cumhuru her şey bunu.
Kim söylüyor?
Kasap Kadir Gül grubunu alarak final koşma hakkına sahip oldu.
Ben seni seyretmeye geldim.
Tamam.
Ben seni seyretmeye geldim Denizli'den ben ya.
Ali Uslu Sasalı, Tarık Ekdal Nazilli, Murat Özden Side, Hüsnü Tillen Kızılca, Ahmet Demirci Yeni Pazar. Destenin ikinci grubu. Bayrak hakemine gidiyorsunuz. 5 at. Ali Uslu Sasalı, Tarık Ekdal Nazilli, Murat Özden Side, Hüsnü Tillen Kızılca, Ahmet Demirci Yeni Pazar.
Ehkar der mi sence acaba? Bir deneyelim. Ehkar de bakayım. Seda. Ehkarı. Valla kötü baktı bana.
Vallahi vallahi. Ben bayanım ya belki Seda.
Evet.
Ekran misin?
Vallahi kafa salladım.
Evet, Bak, evet söylemeyeceğim dedi.
Söylemeyeceğim. Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Başarılar tekrar bir dahaki sene yarışmalarda.
Gitti.
Evet.
Biz kaleye geldik. Alırız, oraya gidip çekeceğiz dedim, sorun yok dedi.
Yaptık.
Atın üstünde şey var mı? Resim Çektim.
Yarışmaları
Onu bana versene.
Nasıl atacağım sana? Ha sen beni gör.
Şey de istersen akşamına konser. Onu anons et.
Sizin
Ali Uslu Sasalı, Tarık Ektal Mazili, Murat Özden Side, Hüsnü Tillen Kızılca, Ahmet Demirci Beş at.
Sizin şey varsa ben şuradan ekleyin göndereyim oradan. Tamam mı?
Destenin ikinci grubunda. Bayrak hakemine gidiyorsunuz. Dördüncü at diskalifiye oldun, atını çek. Aslan atını çek çocuğum. Aslan atını çek. 2 numara atını düzgün sür. Bir bozuk verildi. Aslan atını çek çocuğum.
Yok yok bak gerçekten bazı şey yapıyorum.
Ali bir bozuk daha verildi. İki bozuk daha geliyorsun. Ali bir bozuk daha verildi. Atını düzgün sür. Üç bozuk oldu. İyi bak. Eyüp kimin bu at? Kimin atı? Yok değil. Eyüp at kimin bir öğrenelim. Buraya kadar gel. Tamam. Evet, Side'den Murat Özden'in açık doğru atı deste yarışlarının ikinci grubunda final koşma hakkına sahip oldu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Yiğit Doğanay Çamdibi, Ali Kara Side, Karanfil Kardeşler Pınarbaşı. Dört at bayrak hakemine gidiyorsun.
Zafer!
Dört at bayrak hakemine gidiyorsun.
Destenin üçüncü grubunda Mustafa Küçükmeral, Konya, Yiğit Doğanay, Çamdibi, Ali Kara, Side, Karanfil Kardeşler, Pınarbaşı. Deste yarışlarının üçüncü grubunda Mustafa Küçükmeral, Konya, Yiğit Doğanay, Çamdibi, Ali Kara, Side, Karanfil Kardeşler, Pınarbaşı. Bayrak hakimi 4 atı start veriyorsun. Üçüncü grupta.
Amına koyayım böyle cebine lan.
Erdoğan Harman. Hasan sen buradan görebiliyor musun bunu ya?
Arkadaşım bir bozuk verdim, hala gidiyorsun. İkinci bozuk oldu. Arkadaki 3 oldu. Üçer tane bozukla gidiyorsunuz. Ahmet sen 4 oldu, atı çek arkadaşım. O da 4 oldu, sen de çek 3. sıradaki arkadaşım. 3 ve 4'ler atlarınızı çekiyorsunuz. İbrahim 2 bozukla gidiyorsun, hakemlerin tespitine göre atını ona göre sür. Atını düzgün sür demiyorum, atını köpekletmeden sür diyor. Veriyorum abi. 3 bozuk oldu İbrahim, köpeklemeden mütevellit. Hakemlerin kararı.
Eller kolasından içmişler.
4 bozuk oldu İbrahim, atını sen de çek kardeşim.
Değerli misafirler, kıymetli konuklar, deste yarışlarının 3. grubunda Konya'dan Mustafa Küçük Meral'in Alat'ı final koşma hakkına sahip olmuştur. Kendilerini tebrik ediyorum. 4. grup Erzurumlu Halis, İbrahim Kayısı Turgutlu, Kemal Dinlenmez Ödemiş, Hüseyin İnamlık Tavas. 4 at. Erzurumlu Halis, İbrahim Kayısı, Kemal Dinlenmez, Hüseyin İnamlı. 4 at bayrak hakemine gidiyorsunuz. Evet, Erzurumlu Halis, İbrahim Kayısı Turgutlu, Kemal Dinlenmez Ödemiş, Hüseyin İnamlık, Tavas Altınova. 4 at olacak bayrak hakemi. Sayın itfaiye şoförü, sayın itfaiye şoförü, bu yarıştan sonra bir tur döneceksin sahaya. Bu atlar koştuktan sonra arkasından devam ediyorsun. Biraz içten dönersen daha iyi olur. Sahanın iç kısmından dön.
Atlar hep oradan gidiyor vallahi. Onlar bile hepsi yol ya.
Erzurumlu Halis, İbrahim Kayısı, Kemal Dinlenmez, Hüseyin İnamlı.
Az yatırıyorum. Şu an uğraşmaktan sonra
4 at olacak. Evet, atların startı verildi. Doğru at bir bozuk. Üçüncü sıradaki atım oturttur atına. Kır bir bozuk. Yaz abi. Atı oturttur. Şu anda İbrahim Kayısı yarışı önde sürdürüyor. Kırat'la Ali bir bozukta gidiyorsun. Ahmet sen de bir bozuk, atını oturttur. Atını oturttur Ahmet'im.
Ali atını Rafan götürtmeye çalış kardeşim. İbrahim Kayısı da bir bozuk yaptınız.
Hadi lan. Hadi lan.
İbrahim siz de bir bozuk daha yaptınız. İkinizin de ikişer bozuğu var. Ona göre atlarınızı sürünüz.
Hadi lan dinlenmez.
Atları rafan götürmeye çalışın. Atlarınızı rafan götürmeye çalışın.
Ya ikisi birbirine girdi lan.
Evet. Hakemlerce bu atlar berabere verilmiştir. Yaz.
Ali abi girdi ya. Dinlenmez girdi.
İbrahim Kayısı, öbürkünün ismini Kemal Dinlenmez. Evet. Ödemiş'ten Kemal Dinlenmez. Ali'nin miydi Kemal Dinlenmez. Tamam.
Ali abi sen girdin önüne ya. Rahat ol.
İbrahim Kayısı Turgutlu, Kemal Dinlenmez Ödemiş.
Ben önde girdim.
Hadi tebrik ederiz.
Bu hakem nereden bakıyor ya?
Nerede o? Nerede o Ender? Nerede o abi?
Ali beraber şey ondan geçti.
Gır öndeydi abi.
Evet.
Gır öndeydi.
Kameraya ben özel yansıtı verdim. Geçişi karşıdan daha belli.
Çembere göre mi oluyor? Önce
Ya bir burun bir burundur ya. Şimdi o at finalde zorlamayacak mı? Birinci önde giren at.
Bunların ikisi de giriyor finale.
Tabii girecek. Berabere verdiler çünkü.
Tek o kadar yapıyor. Berkat'ın hakkını diyecekler ondan. Aslında birinci öbürkü.
İşten giren birinci girecek.
Ha.
Ama ne gerek var finalde zorlamasına öbür atı?
İtfaiye bir tur suladıktan sonra taze beşli yarışımız finalli olmasından mütevellit onlara finallerde koşturtacağız. Ancak gruplama koşusu küçük ortada olduğundan dolayı küçük ortanın birinci grubunda koşacak olan atların isimlerini itfaiyeden sonra hazır bulunmalarını rica ediyorum. Kayseri'den Hasan Aslandağ, Konya'dan Muammer Pırlanta, İbrahim Şerbetçi İzmir, Ömer Kosak Kızılca, Hakan Aydın Ödemiş. 5 at. Sadece birincileri final koşma hakkına sahip olacaktır. Küçük ortanın birinci grubunda ismini okuduğum 5 at itfaiye çekildikten sonra bayrak hakemine gidiyorsunuz. Turunuz 1,5 tur.
Bu istediğiniz nerede ya?
Erzurumlu Halis, hakem heyetinin önünde beklenmektesin, misafirim var.
Gevrek leblebi karıştıran sen
Tamam abi.
Gevrek, leblebi bak ayarla kafana göre.
Ne yapayım abi? İkisi çok değişik şeyler.
Jeneratörün mazotu katıldı mı?
Takıl kafana göre.
Unutulmasın.
Giderken yerinizde aparatif al.
Önemli olan şey bu yani. Jeneratörün mazotu unutulmasın Sayın Tertip Komitesi Başkanı.
Gergedan varsa gergedan.
Küçük orta birinci grup. Kayseri'den Hasan Aslandağ. Konya'dan Muammer Pırlanta. İzmir'den İbrahim Şerbetçi. Kızılcı'dan Ömer Kosak. Ödemiş'ten Hakan Aydın.
Ayva yedi.
İtfaiyeden sonra 1,5 tur koşacaksınız.
Şerbetçi merbetçi alır ya.
Bu işi ne aslanlara ne pırlanta.
Bu küçük ortanın sadece birincileri final koşma hakkına sahip olacaktır.
Bu artık
Hasan Aslandağ, Kayseri. Konya'dan Muammer Pırlanta, İzmir'den İbrahim Şerbetçi, Kızılca'dan Ömer Kosak, Ödemiş'ten Hakan Aydın. Birinci grupta koşacaksınız. Küçük ortanın birinci grubu.
Kim bilir Bulgar mı?
Muammer Pırlanta, İbrahim Şerbetçi, Kızılca'dan Ömer Kosak, Ödemiş'ten Hakan Aydın.
Küçük ortak çok galiba.
Problem kopmuş abi.
Yağmur verecek çok.
Şu anda küçük ortanın birinci grubu startı verildi.
Yo. Önde işte ya.
Hasan Aslan'da bir bozuk. Pırlanta bir bozuk. Şerbetçi bir bozuk. Hemen yazıyorsunuz. Atı oturttur Ali. Üçünüzün de birer bozuğu var.
Ne oldu yavrum?